Amerikan Ulusal Kasırgalar Merkezi, Karayipler'de bir haftadır etkisini sürdüren tropikal fırtına Isaac'in ikinci kategoriden kasırgaya dönüştüğünü bildirdi. Meksika körfezinde kuzeybatı yönünde ilerleyen Isaac, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde Florida'ya ulaştı ve bazı kesimlerde ağır tahribata yol açtı. Bölge sakinleri o anları anlatıyor.
Door flew past me.
Yatağımda oturmuş film seyrediyordum ki bir anda kapı yerinden söküldü, yanımdan geçti ve pencereler havada uçuyordu. Yetkililer hızı saatte yüz on kilometreye ulaşan Isaac'in şiddetini artırarak Mississippi ve Louisiana eyaletlerine doğru yol aldığını kaydediyor. Başkan Barack Obama'nın onayıyla acil durum ilan edilen Louisiana'da kelimenin tam anlamıyla fırtına öncesi sessizlik hakim.
I'm not too worried, you know what I'm saying?
Çok endişelenmiyorum aslında.
Just it don't seem like it's a powerful storm like Katrina was.
Katrina kasırgası kadar güçlü değil. Fakat bilemezsiniz tabii.
You know, but you never know, you know, when it's hitting that Gulf, you know.
Bundan tam yedi yıl önce iki bine yakın can kaybı ve milyarlarca dolar hasara neden olan Katrina'nın vurduğu New Orleans sakinleri ise benzeri bir yıkım yaşamamak için tedbir almaya çalışıyor.